Merabalar arkadaşlar, ben Abdullah Ormancı. Bugün sizlerle Abdulhamid Han Efendimizin, Sultan'ın özlü sözlerini, muhteşem sözlerini paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar bu sözlerin ezberlenmesi de gerekli. Daha önceden bilenler bilir, söz ezberleme yapıyorduk biz. Eğer istiyorsanız o tür videoları yine yapabilirim. Ama ne yalan söyleyeyim, pek ilgi olmadığı için yapmayı bıraktık. Aynı şekilde Almanca videolarına da pek ilgi göremedik. Bu yüzden onları da bıraktık. Eğer ama isterseniz gerçekten hani bir topluluk, çoğunluk isterse yaparız. Bu sefer neyi yaparız biliyor musunuz? Bu sultanların, Fatih Sultan Mehmet'in, Yavuz Sultan Selim'in, Abdülhamid Han'ın sözlerini ezberleme videoları yaparız. Evet, bunlar gerçekten çok güzel sözler arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin de demişler. Size söyledik. Ve bakalım Abdülhamid Han'ın o güzel sözlerinde neler öğreneceğiz, neler var. Başlayalım. Ok atmayı öğrendiğim bir kimse dahi yok ki sonunda beni nişan almış olmasın. Yani burada ne diyor? Ben birçok kişiye birçok şey öğrettim. Yani siz mesela birçok kişi meslek sahibi yapıyorsunuz. Daha sonra o meslek sahibi oluyor, büyüyor, yükseliyor. Daha sonra sizi eziyor. Yani burada onu beyan ediyor. İkinci olarak bakalım arkadaşlar. Beni evhamlı sanıyorlar. Yani evham kuşkucu. Mesela diyelim şu çakmak. Ya bu çakmak burada duruyor ama ya patlarsa şuraya koyayım gibi. Yani o kadar basit değil de koskoca de padişahlık yönetiliyor. Hani bir misal verdim yani anlayabilmeniz için. Bunun gibi evham. Yani beni evhamlı sanıyorlardı. Hayır. Ben sadece gafil değildim o kadar. Evet arkadaşlar, yani korkak diyorlardı mesela Abdülhamid'e. Sultan Abdülhamid Han'a. Evhamlı diyorlardı. Yani çok evham yapıyor. Mesela yemeği mühürlü gelirmiş. Yemeği ona yedirmeden önce, Abdülhamid Han yemeden önce ilk yanındaki aşçıyı getiren kişi yermiş. Yani zehirlenme tehlikesi söz konusu olduğu için. Yani tamamen kendini koruma amaçlı. Çünkü o olmasa devlet de olmaz. Ki ondan sonra olanları gördük. İttihat Terakkiciler geldi. Abdülhamid'in 34 senede yaptığını 50 senede yapamadı. Yani şu an 90 senedeyiz. 90 mı tam bilmiyorum. 90-100 herhalde Cumhuriyet'in.
Yani 100 senede yapamadı. Evet. O yüzden o çok dikkatliydi. Evhamlı değildi, korkak değildi. Çok dikkatliydi, çok tedbirliydi. Yani kapı üstüne kapı yaptırırdı. O derece çok korumalıydı. İttihat Terakki zaten başa geldi arkadaşlar. Sağ olsun Yıldız Sarayı'nı yağmalamak ilk faaliyeti. Evet, üçüncü söze geçelim. Gafiller boynumuzu eğmek isterler. Ama bilmezler ki biz bir tek Allah'ın huzurunda eğiliriz. Yani çok güzel bir söz. Çok güzel bir söz arkadaşlar. Hiçbir zaman boynumuzu eğmeyelim. Çünkü padişahımız da atamız da hiçbir zaman boynunu eğmezmiş. Gafiller eğmek isterlermiş. Ama her zaman Allah-u Teala'nın huzurunda eğermiş sadece boynunu. Biz de onu örnek alma ümidiyle yaşayalım hayatımızı ve dörde geçelim. Cevizin kabuğunu kırıp özüne inmeyen cevizin hepsini kabuk zanneder. Cevizin kabuğunu kırıp özüne inmeyen cevizin hepsini kabuk zanneder. Yani ben şurada şunu anlıyorum. Yani kitaba bakıyorsun kitap diye ama açıp içini okumuyorsun, okuduklarını yaşamıyorsun. Senin onu görmen anca kabuk mesafesinde. Okumadığın suretçe onu kabuk zannedersin. Ben bunu böyle anladım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Batı hiçbir vakit adil olmamıştır. Yükselişlerinde masumların kanı vardır. Düşüşlerinde de masumların gözyaşları neden olacaktır. Evet, bugün Batı'nın zaten bizi PKK'dır, efendime söyleyeyim Ermenilerdir vesaire ülkemizi karıştırma çabaları ve bu aralar bayağı bir olaylar var. Bayağıdır olaylar var. En son Afro-Amerikan bir arkadaşımızın, vatandaşın bir polis, zorba bir polis, Amerikan bir polisin gözetiminde vefat etmesi vasıtasıyla bayağı bir olaylar çıktı. İşte masumların gözyaşıyla hatta bayağı yaktılar yani oraları. Hani Amerika'da görülmeyecek bir şey. İşte burada Abdülhamid'in dediğine geliniyor yani. Masumların gözyaşları neden olacak. Ve zaten çok güzel bir ustadın da sözüyle şöyle diyelim arkadaşlar. Hiç siz böyle bir yılan gördünüz mü başı kesilmiş? Yılanı başını kestiğin zaman kuyruğu yine sallanmaya devam eder. Aynı bunların da bu dünyadaki gaflette olan insanların çırpınışları da çabaları da O başı kesildikten sonra titreyen o kuyruk gibidir arkadaşlar. Bunlar yakındır bitmeleri. <clears throat> Evet, devam edelim. Fransa'da Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tiyatrosunda oynatılacağını haber alan Abdülhamid Han, Fransa kralına yazdığı mektupta "Tek yapmam gereken mührü vurmamdır. Ardından Fransa'da İslam ordusunun ayak seslerini duyarsınız." Sözün ağırlığına, sözün güzelliğine bakar mısın arkadaşım? Yani dehşet bir söz, dehşeti âlâ bir söz. Yani dehşeti âlâ, hani bayağı abartılmış, daha ötesi bir söz. Yani İslam ordusunun ayak seslerini duyarsınız. Ve bu yani Kızıl Sultan denilen, hani bitik bir imparatorluk denilen, hani çökme arifesinde olan, yıkılma arifesinde olan bir imparatorluktan Fransa'ya karşı yazılan bir mektupta bile anlayabiliriz ki o kadar da çökme arifesinde değilmiş bazılarının dediği gibi. Bayağı diri diriymiş yani. Bayağı gür sedayla oynatmayacaksınız diyor. Yoksa İslam ordusunun ayak seslerini duyarsınız diyor. Evet. Buradan da yönetemedi, yıkıktı, bitikti Osmanlı, Kızıl Sultanlı vesaire gibi söylemlerde bulunanlar atamıza. Bu mektuptan da Fransa'ya karşı yaptığı bu mektuptan da bu duyurudan da cevabını almışlardır umarım. Yani bitik bir imparatorluk, yıkık bir imparatorluk Fransa'ya. Sen Fransa'ya şimdi böyle bir şey diyebilir misin? Cumhuriyet dönemindesin. Diyemezsin. Evet, hangimiz bitik acaba? Devam edelim. Milletin kaderi diyor, milletin alnına yazılıdır. Evet, herkesin kaderi alnında yazılı. Sultan Abdülhamid Hanımız yine çok güzel bir söz beyan etmiş. Sultan Abdülhamid Han'dan yine çok güzel bir söz. Bu demir yolunu koruyacak iki şey var. İslam'ın hilali, Türk'ün yıldızı. Evet. Arkadaşlar, benim size nacizane bir de tavsiyem olsun. Sessiz olun. Elinizden geldiği kadar, ben mesela buraya bakıyorum. Elimden geldiği kadar bunları ezber yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Mutlaka bir yerde lazım oluyor. Bakın son olarak siz de ezberlemeye çalışın. Bakın son olarak şunu okuyalım. Hak isteyenin hakkını verin, baş kaldıranın başını kesin diyor ama kendisi de hiçbir zaman baş kesmiş bir sultan olmadı. Kendisine suikast düzenleyen Ermeniler, cami çıkışı olayı, Yıldız Sarayı'nda cuma namazına dahil oluyor camisinde, Yıldız Camii'nde cuma namazına dahil oluyor. Hep dakik aynı saatte gelir sultanımız. O esnada tabii 2 sene boyunca araştırıyorlar. Saatini, gidişini, gelişini vesaire, attığı adımı, yani nerede ne kadar vakit geçiriyor. Abdülhamit Han da çok disiplinli. Yani 2 dakika bile geçirmez camiye giriş çıkış. O esnada bunu detaylı bir şekilde araştırıp bir bomba düzeni yerleştiriyorlar. Ve tam camiden çıkış saatinde saatli bomba yapıyorlar. Patlıyor. Yalnız o esnada Abdülhamid Han Mekke Medine'den herhalde ya da Mısır'dan bir zat geliyor. Değerli bir zat geliyor. Onunla söyleşiye duruyor. O söyleşide 2 dakika zaman geçiriyor. O 2 dakikayla kurtuluyor. Mesela ondan sonra tabi tahkik yaptırılıyor. Abdülhamid Han atına biniyor. Herkes panik içindeyken atına biniyor ve gidiyor sarayına. Hatta orada kılıcını düşüren var. Yani Abdülhamid Han'ın koruması kılıcını düşürüyor o patlama. Kaçışıyor falan. Abdülhamid Han sakin bir şekilde arabasına biniyor. Buradayım evlatlarım diyor. Ve atını, 4 atlı arabasını kendi başına, tek başına süre süre gidiyor. Mabeyne, köşküne gidiyor. Ve ondan sonra arkadaşlar tabii o kılıcını düşüren zata diyor ki sen diyor beni kendini koruyamayacak haldesin diyor. Beni diyor hiç koruyamazsın diyor. Onu azat ediyor. Yani görevinden alıyor. Ve tahkik ettiriyor, vuruyor. Ermeniler yaptırmış. İşte adamları falan buluyor. O adamları affediyor. Canına kasteden adamları affediyor. Ve bu birçok yerde de söz konusudur biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bilmiyorum, sizi birisi öldürmeye kalksa siz affeder misiniz? Bu da bir soru olsun arkadaşlar. Videonun altında beyan edin lütfen. Siz sizi öldürmeye kalkan birini affeder misiniz? Siz ne yaparsınız ona? Ama Abdülhamid Han, okuyun arkadaşlar, bakın birçok yerde Abdülhamid Han'ın hep affına mazhar olan, onu öldürmek isteyen ama affedilen insanlarla dolu olduğunu görürsünüz. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlere amacım nedir arkadaşlar? Abdülhamid Han Sultanımızı tanıtmak, onu sevdirmek. Elimden geldiği kadar bol bol Abdülhamid Han ile alakalı paylaşımlar yapacağım. Sizler de destek olun, beğenin. Bu beğeniler, yorumlar, güzel yorumlar daha çok video yapmamıza vesile oluyor. Teşvik oluyoruz. Lütfen bizleri teşvik edin.
Bu arada dediğimiz gibi siz Abdülhamid Han kadar malum Kızıl Sultan diyorlar ya, bağışlayıcı olabilir misiniz? Ki İttihat Terakki'den sonra idam edilenleri gördük. Ben size soruyorum, siz olabilir miydiniz? Evet arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bugünlük videomuz bu kadar. Ben Abdullah Ormancı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.